Merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün sizinle hoşaf tarifini paylaşmak istiyorum. Malzeme listesi ekranda gördüğünüz gibi. Açıklamalar kısmından da malzeme listesine ve yine yapılışına erişebilirsiniz. Hoşafın faydaları saymakla bitmez sevgili izleyicilerim. Mide dostu, ülser iyileştirme özelliğine sahip, su ihtiyacını karşılayan, vitamin deposu, bağırsak hareketlerini düzenleyen, böbreklerin düzenli çalışmasını sağlayan, cildi güzelleştiren, tok tutma özelliği olan bir içecek. Malzeme listemiz: kurutulmuş, doğal ortamda kurutulmuş, 3 su bardağı çekirdekli kuru kayısı, 7 su bardağı kurutulmuş, çekirdekleri çıkartılmış açma dediğimiz kayısılar, 1 su bardağı kuru üzüm, 1 su bardağı şeker. Sevgili izleyicilerim, fabrika işlemi görmeden doğal ortamda üretilmiş Kars'ta Iğdır yöresine ait kayısılarımız bunlar. Ben arkadaşımdan satın aldım. Siz marketlerden de satın alabilirsiniz. Tabii ki doğal olanı tercih edilmeli. Şeker ölçümü de gördünüz. 1 su bardağı. Kuru üzüm de yine aynı şekilde 1 su bardağı. Ben kaseyle ölçülerimi ayarlamıştım ama size bardak ölçüsü vermek istedim. 3 su bardağı çekirdekli olanı. Şimdi 4-5 defa yıkadım ben kayısılarımı beraber ılık suda. Ben suda bekletmedim. Çünkü aromasını ve vitaminini suyla beraber kaybettiğini düşünüyorum. O yüzden ılık suda 1-2 dakika bekleterek 4-5 defa yıkadım. Hepsini bir tencereye alıyorum. Gördüğünüz gibi hep beraber bir tencereye aldım. Üzerine ben 4 litre su, 20 su bardağı su ilave ettim. Ocağımın altını açacağım ve kaynamaya bırakacağım. Üzümlerimi de ilave ettim.
Benim ilk tencerem küçük geldiği için tenceremi değiştirdim. Benim oranım birazcık fazla. Siz bu oranı yarı yarıya ya da daha azaltarak verdiğim oranlarla yapabilirsiniz. Ben birazcık fazla yaptım çünkü yarısını komşuma içecek tatlı ikramı olarak götürmeyi düşünüyorum. O yüzden benim oranım birazcık fazla sevgili izleyicilerim. Siz yarı alarak veya dörtte birini alarak bu oranlarla kendiniz ayarlayıp o şekilde de yapabilirsiniz. Kaynamasını bekliyoruz. Şekerini kaynar geldikten sonra ilave edeceğim. Bu da önemli bir püf noktası. Kaynar gelmeden şekerini ilave etmeyelim. Şekerini altını söndürmeden 2 dakika önce ilave ediyorum. 2-3 dakika önce. O yüzden kaynar gelmesini bekliyoruz. Kontrol ediyorum. Evet, kaynamaya başladı. Bu dakikadan itibaren dakika tutacağız sevgili izleyenlerim. Çünkü 5. Dakikanın sonunda altını kapatacağız. 5 dakika kaynar geldikten sonra 5 dakika kaynatacağız. Şekerimizi ilave ediyoruz. Kaynar geldikten 2 dakika sonra şekerimizi ilave ediyoruz. 5. dakikada da altını kapatıyoruz. Dağılmaması için. Süre çok önemli sevgili izleyenlerim. Çok fazla pişirirseniz dağılır. Kayısılarınız dağılır. Hoşafınız istediğiniz kıvamda olmayabilir. Ben 5. dakikanın sonunda ocağımın altını kapatıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi hala kaynıyor hoşafımız.
5. dakikanın sonunda ocağımı kapatıyorum. Evet. Kapattım. Dinlendirmeye bıraktım. Kapattıktan sonra bekletmek lazım. Tam aroması çok daha güzel oluyor o şekilde. Biraz ben kapağını biraz 1-2 dakika daha böyle kapalı vaziyette bırakıyorum. Sonra soğumaya bırakıyoruz. Benim hoşafım hazır. Yani tadına doyum olmuyor. Aroması müthiş. Yani hiçbir meyve suyunda, hiçbir içecekte bulamayacağınız bir tat. Gerçekten faydaları saymakla bitmez. Gripal enfeksiyonlara iyi geliyor sevgili izleyenlerim. Astım hastalığına iyi geldiği söyleniyor. Zihinsel yorgunluğun giderilmesinde müthiş bir ilaç. Yani ilaç diyeceğim. Çünkü gerçekten çok faydalı. Kalp dostu. Faydaları saymakla bitmiyor hoşafın. Denediğiniz zaman tadına doyamayacaksınız. İnanır mısınız? Yani yanına yemek istemiyorsunuz. O kadar lezzetli bir içecek. Bu şekilde bile yetiyor. Bu şekilde bile doyurucu. Yemeklerin yanında tüketilmesi gerçekten çok faydalı. Kalp dostu, cilt dostu, şifa kaynağı bir içecek. Ne diyebilirim ki? Böyle bir lezzet yok sevgili izleyenlerim. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemenizi, paylaşmanızı, yorum yapmanızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, esen kalın sevgili izleyicilerim. Kendinize çok çok iyi bakın.